İyi babacığım, bence kaybolduğumuzu kabul etsen iyi olur. Çünkü bence buradan biz daha önce dört kere daha geçtik. Ya babacığım bak ben buraya işedim işedim, şuraya bak. Iy, idrarım kokuyor. Babacığım daha önceden buraya geldik. Sus Terminatör Junior, sus. Benim dikkatimi dağıtma. Buraya gelmedik, hayır. Burada çadır falan yoktu. Ben eminim. Markus buralarda bir yerlerde. Markus! Burada kalıyordu işte Markus ya. Burada kalıyordu. Markus! O ne ya? Yok lan buradan değil. Buradan çıkamayız ki ya. Bu burada değil miydi? Oğlum eminim buralarda bir yerlerde. Ben bulacağım Markus'u. Ya hey babacım ya, hey bulacaksın. Allah Allah, boş boş geziyorsun ya. Neyse şu işediğim sudan birazcık içeyim. Hmm, babacım buranın suyu var ya, o ağaca. Hii, balık var. Balık! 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 Balık değilmiş lan babacım. Balık değilmiş. Boğuluyorum. Lan Terminatör Junior. Terminatör Junior. Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın. Lan boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor. Geldim, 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 geldim. Tutun bana, tutun bana. Babacım. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Geldim, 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 geldim. Gel. Gel lan, gel. Oraya gel. Yakaladım, tamam, gel. Oraya lan boğuluyorsun lan, boğuluyorsun. Ne yapıyorsun Erik? Çok sağ ol babacığım. Çok sağ ol. Aşırı korktum. Bir an ölüyorum sandım. Oniyam dikkatli olmazsan ölebilirsin de. Ne yapıyorsun oğlum ya, ne yapıyorsun? Suyun içine öyle girilir mi? Derinliğini bilmediğin suyun içine öyle dalamazsın. E ne yapayım? Sanki beni eğitmişsin gibi konuşuyorsun. Yani boş boş ormanda ayı arkadaşını arayana kadar bana birazcık eğitim verseydin bunların hiçbiri olmazdı babacığım. Ya ben senin yanına eğitim almaya geldim. Sen bütün eğitimleri kendin alıyorsun. Böyle oluyor mu babacığım? Yani. Bacaksıza bak lan. Ne eğitimi lan bu yaşta? Oğlum ben senin yaşında eğitimsiz eğitimsiz arenalarda bir sürü köpek dövüyordum. Yani senin eğitime falan ihtiyacın yok. Senin alacağın tek eğitim K dokuz eğitimi olacak. Neyse şimdi beni rahat bırak. Nerede olduğumuzu çözmeye çalışıyorum. Onu bir çözersem bence Markus'u bulurum. İyi vallahi çözebileceğini hiç sanmıyorum ama bak bakalım babacığım. Bak bakalım. Yani bence bulamazsın. Oraya şu tipe bak ya. O ne lan? Ha çantanın yansımasıymış. Babacığım Allah aşkına nereden bulacaksın? Nerede olduğumuzu bile bilmiyorsun. Ya babamla bir maceraya çıkalım dedik. Yemin ediyorum yüzüne gözüne bulaştırdı ya. Oğlum Terminatör'e güvenip böyle maceraya çıkılır mı lan? Terminatör lan bu. Lan Erik! Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun? Sus! Ben senin babanım. Oğlum neredeydi lan bu Markus'un evi ya? Neredeydi ya? Allah Allah lan bu taraflarda gibi yani bu köprü yabancı gelmedi ama hay öte tarafta şuradaki ağaçları daha önce hiç görmedim hayatımda. Allah Allah.
İyi, bilmediğin yolun mektebini oku demişler babacığım. Vallahi sen boş yapıyorsun. Ben şuraya yatacağım babacığım ya. Devrileceğim geçiş. Ya! <laughs> Ya yürü git ya. Lan. Lan yürü git lan. Bak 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 bak. Takıldı, görüyor musunuz? Allah seni bildiği gibi yapsın. G T A beş oğlum. Ya arkadaşlar benim G T A beşim bozuk ya. üç milyon tane mod kurdum oğlum ben. Yemin ediyorum artık oyun oyunluktan çıktı. Lan silmeye de korkuyorum yeniden sıfırını yüklesem. Allah kahretsin. Bunu biz yaşayacağız arkadaşlar. Yani normal bir giriş yaptığım <laughs> video yok. İlla bir azizlik oluyor ha. Anasını satayım, ne oldu şimdi? He? Ne? Tamam. Aklı yerine geldi galiba. Oğlum Terminatör kalksana lan. Katlandın kaldın, tövbe estağfurullah. kırk ikilik otel avlusu gibi. G T A beş, G T A beş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine dehşet bir bölümle daha karşınızdayım. Çünkü en son biliyorsunuz dünyanın en zor eğitimi olan mezar eğitimini almıştı Terminatör ve artık kırk Pitbull gücündeydi. Lakin o eğitimi bize veren hayvan dedi ki o eğitim sana yetmez. Senin daha fazla eğitime ihtiyacın var. Git gizemli mağarayı bul ormanın içinde dedi ve biz de yollara koyulup Ayı Markus'u arıyorduk arkadaşlar. Lakin görüyorsunuz gün batıyor, günler geçiyor ve Terminatör hala bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Nerede olduğunu bulmaya çalışıyor. Arkadaşlar Terminatör resmen kayboldu ve bunu kabul etmek istemiyor. Lakin bu kayboluş Terminatör'e bugün aradığı şeyin kapısını aralayabilir. Arkadaşlar yine dehşet, yine efsane bir bölüm bizleri bekliyor. O yüzden sizlerden şu an tek bir ricam var. Bakın şu ayın akması var ya, ha, onun gibi siz de hemen yorumlara akın ve deyin ki ben videoya çoktan like attım. Lütfen Terminatör'ün <laughs> hayatı daha çabuk gelsin. Konuyla hiçbir alakası yok ama aşağıda videoyu beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar bakalım bugün neler olacak. Başımıza neler gelecek. Hadi izleyip görelim. Oniyam sen gel oğlum ya, gel. Sen babana güven lan. Senin baban hiç hayatı boyunca kayboldu be. Sor bakayım bir. Lan ben babasız kaldım. Şehre tek başıma gittim senin boylarındayken kaybolmadım. Çöplükte yaşadım kaybolmadım. Karım kayboldu kaybolmadım. Karım öldü sandım kaybolmadım. Yani ben kaybolmam Terminatör. Rahat ol. Baban bulacak oğlum. Bulacak. Ayı Markus buralarda bir yerlerde. Şu köprü bana yabancı gelmedi. Ya yürü git babacım ya. Yürü git. Kaybolduk işte. E sen bunu kabul etmek istemiyorsun ya. Sürekli aynı şeyi söylüyorsun. Bu ağaç yabancı gelmedi. Aa oğlum burada beyaz bir ağaç var. Bu benim tanıdığım ağaç. Allah Allah, kabul et işte babacım ya. Kaybolduk.
Ve akşam oluyor. Ve ben ormanda geçirmek istemiyorum artık başka bir günümüzü babacığım. Resmen bir hafta oldu ya. Bir haftadır ormandayız baba. Bari tavşan mavşan bir şey avlasaydık ormandayken, açım ben. Ya da çantandan bir şey çıkar. Oniyam, tavşan avlamak o kadar kolay mı sanıyorsun Terminatör Junior he? Ben karlı bölgede kaldığımda tavşan avladım. Ne kadar koştum biliyor musun? Tavşanlar öyle kolay avlanmıyor. Ayrıca çantadakini de hemen harcayamayız oğlum. Daha yeteri kadar acıkmadık, tamam mı? Gel. Acıktıysan biraz su içelim. Su karnımızı dolu tutar. Hem birazcık susuzluğun gider. Ya ne saçmalıyorsun babacım ya, ne saçmalıyorsun? Ben artık su görmek, su içmek istemiyorum. Resmen su içe içe var ya, keban barajı gibi işiyorum babacım ya. yedi yirmi dört işiyorum. Allah Allah, yemek ver bana, biftek ver. Onu ya, tamam lan tamam, vereceğim vereceğim, gel. Şu köprüyü de geçelim. Şu dağın arkasına bir geçelim, vereceğim. Biraz daha dayanman lazım Terminatör Junior. Biftek bu çantanın içinde kendi kendine üremiyor ya. Çiftleşiyorlar mı orada? Allah Allah, sabırlı ol oğlum ya. Şu eğitim alacağımız yeri bir bulursak var ya, ya da ayı markusu. Emin ol kurtulacağız. Özellikle ayı markusu. Babacım sen sinek bile bulamazsın. Var. Terbiyesizlik etme lan. Terbiyesizlik etme. Eşşoğlu eşek. Ben senin babanım. Güven bana. Bu köprü yabancı gelmedi Terminatör Junior. Lan bir dakika lan. Oğlum biz buradan geçmiştik Ayı Markus'ta. Biz buradan geç... Şşş. Çakal sürüsü Terminatör Junior. Çakal sürüsü. Ya yürü git babacım ya. Hep aynısını söylüyorsun. Bu köprünün altından geçtik Terminatör Junior. Buradan geçtik. Yalancısın ya. He? Çakal sürüsü mü? Hii. Ne güzel işte babacım. Hemen gidip soralım. Yani onlar bilir yerini. Bakalım bu Ayı Markus neredeymiş. Oriyam. Merhabalar. Merhabalar çakallar. Ayı Markus'u gördünüz mü lan? Lan Terminatör Junior. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Vahşi doğada bir çakala öyle yaklaşılır mı lan? E, şşt, size dedim lan. Gördünüz mü Ayı Markus'u ya? Babacımla ben Ayı Markus'u arıyoruz da. Ha? Çocuklar. Sanırım aradığımız fırsat patilerimize geldi lan. Ah! Sizi bize Allah gönderdi herhalde yiyelim diye. İki tane lezzetli pitbull. Ye, babamı bilmem de ben lezzetliyimdir amca. Lakin tadıma siz bakamazsınız. Oğlum. Ben kendimi arenalarda ısırtmayı düşünüyorum. <laughs> Komik lan bu çocuk. Komik ha. Yemeğimin espri yapmasına bayılırım. Ne? Yemek mi? Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Siz beni yiyecek misiniz? Lan ben dövüş istiyorsunuz sandım. Oğlum! Ne diyorsun Terminatör Junior? Arkama geç lan. Arkama geç. Vahşi doğadasın oğlum lan. Bu hayvanların şakası yok. Arkamda kal. Oniyam.
Lan oğlum ben niye saklanıyorum acaba bunlardan, hiç düşündün mü? Şşş. Bir hamle denemeyin lan. Sizinle bir derdim yok ha. Bana bakın. Ben bu ormanlarda yaşayan ayının arkadaşıyım. Ayı Markus. Ayrıca arenalar Fatih'iyim. Yani belalı bir pitbull'um. İyi, babam doğru söylüyor. Babam belalı pitbull'dur ha. Yaklaşmayın. Alayınızı kazır. Şşş, duydun mu lan çirkin? Babacım bunlar bizi dövecek mi? O niye ya? Yok Terminatör Junior lan. Bizde arkadaş olmak istiyorlar. Baksana. O yüzden etrafımızı sardılar. Geride kal oğlum, geride kal. Lan bela istemiyoruz bak. Bölgenize yanlışlıkla. Oğlum lan oğlumu rahat bırak lan. E, merak etme babacığım. Beni kimsenin rahat bırakmasına gerek yok. Ben de döverim. Vayam. Terminatör Junior. Dikkatli ol oğlum, dikkatli ol. Vayam. Dikkatli ol lan. Aslanım benim. Geldim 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 geldim. Terminatör Junior. Pardon oğlum. Sana geldi galiba. Lan siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Kalkma lan. Kalkma it oğlu it seni. Kalkma. Terminatör Junior. İyi misin oğlum? İyi, iyiyim babacığım, iyiyim. Gördün mü? Tek başıma nasıl dövdüm ergeleyi. Yetişkindi babacığım. Yetişkin çakal dövdüm ben. Gördüm oğlum, gördüm. <gasps> O ne? Çakal sesleri. Terminatör, hemen buradan gitmemiz lazım oğlum, koş. Daha fazlası gelebilir, daha fazlası gelebilir. İyi, gelsin babacığım, döveriz. İyi, saçmalama lan, saçmalama. Gel böyle gel. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Daha fazlasıyla dövüşmek tehlikeli Terminatör Junior. Bu hayvanlarda kuduz muduz olabilir oğlum. Virüs virüs vardır, gel. Buradan uzamamız lazım, buradan uzamamız lazım. Hava birden karardı. Oniyam. Ulan bu ne ya? Burada da mı yaz saati uygulaması var? Oniyam. Ulan var ya, yemin ediyorum hava beş buçukta kararıyor. Oğlum dünyanın en saçma işi. Neyse. Oniyam. Gel Terminatör Junior. Geldim babacığım, geldim. Gel oğlum gel. Oniyam. Gitmemiz lazım buradan. Gitmemiz. Allah'ım ya. Çakalları atlattık herhalde. Terminatör Junior koş biraz koş. Bir de diyor çakalları döveceğim. Nereye dövüyorsun? Daha kendini kaldıramıyorsun. Hemen yoruldun. Ben de yoruldum gerçi. Oniyam. Bizim geceyi geçirecek bir yere ihtiyacımız var Terminatör Junior. Geceyi geçirecek bir yer. Duydun mu Terminatör Junior? Ee, duydum babacığım. Duydum. Şu ileriden geldi. O ne ya? Evet oğlum. Evet. Şuradan geldi. Lan Terminatör Junior. Arkamda kal lan, arkamda kal. O ne ya? Neresi lan burası? Neresi?
Terminatör Junior. Maden ocağı lan galiba burası. Bizim aradığımız yer. Honiyam. Terminatör Junior. Lan oğlum. Sanırım. Sanırım Markus'a gerek kalmadan bulduk lan. Honiyam. İçerisini görebiliyorum Terminatör Junior. Ne diyorsun babacım? Burası aradığımız yer mi? Hii, ne kadar da varlıyız, ne kadar da şanslıyız. Babacım hadi girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hava değişti. Babacım yağmur yağıyor. Hadi girelim. O niye yağmur? Yağmur falan yağmıyor oğlum. Nereden çıkar? Terminatör Junior bir damla düştü ekrana. Hemen yağmuru tahmin ettin. O niye yağmur? Oğlum nasıl gireceğiz? Kapalı lan burası. Terminatör Junior. Nasıl gireceğiz oğlum? Kapalı. Ya ne demek kapalı babacım ya? Ne demek kapalı? Görmüyor musun? Kocaman açıklık var. Bence ben oradan girersem bu kapıyı sana arkadan açarım babacım.
Şşt lan, lan yapma lan.
Ya rahat ol babacım ya, rahat ol.
Yapma Terminatör ne yapıyorsun?
Ben şu aradan... Girdim babacım. Girdim. Lakin açılacak bir yer yok babacım ya. Eee? Kim var orada? Lan Terminatör Junior. Terminatör Junior. Ulan girdi içeriye. Lan başını belaya sokacak. Oğlum benim de girmem lazım. Benim de girmem lazım. Lan. Lan sığar mıyım? Buraya. Terminatör Junior. Terminatör oğlum. Lan. Lan girerim lan. Bence girerim. Buraya. Ya, hadi babacım ya. Hadi girsene Allah Allah girsene. Yalnız babacım burası bir pis kokuyor ha. Sanki birisi işemiş gibi. Bu ne ya? Bu ne lan? Terminatör Junior! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ne ya? Geldim. Geldim. Ne oldu? Babacım. Babacım canavar. C- canavar var. O ne ya? Canavar mı var? Ne diyorsun oğlum? Ne canavarı? O ne ya? Kafan mı güzel lan senin? Girdim vallahi ben de birden sen öyle bağırınca bir şey oldu sandım sana. Ne canavarı oğlum? Ne diyorsun? Canavar diye bir şey yoktur ve gerçek değildir. Gerçekti babacığım. Gerçekti. Gördüm. Ben, ben gördüm babacığım. Saçmalama oğlum ya, saçmalama. Canavar diye bir şey yoktur Terminatör Junior, tamam mı? Yoktur öyle bir şey.
Buranın kokusundan kaynaklı galiba. Sen bir idrar kokusu falan alınca ayı falan gördüm sanmışsındır oğlum. Hani böyle ayı çağrıştırmıştır sana. O niye ya? Yoksa gel gel. Canavar diye bir şey yok oğlum. Gel lan.
Emin misin babacığım? Emin misin? Gördüğüme eminim. Yemin ederim gördüm. Yemin ederim. Burada kalmaya da korkuyorum. Babacığım. Babacığım gitmeyelim. Bence buradan çıkalım. Babacığım. Yağmur kesildi lan. Babacığım. Babacığım bekle beni, bekle beni, bekle beni. Korkudan yürüyemiyorum. Babacığım. Babacığım çok korkuyorum. Bence gitmeyelim baba. Gitmeyelim. Ne olur gitmeyelim.
O niye ya? Gel oğlum gel. Saçmalama. Ne canavarı gel. Öyle bir şey yok. Terminatör Junior. Ne kokuyor oğlum burası ya? Birisi osurmuş gibi kokuyor. Yemin ediyorum size. Terminatör Junior. Burada bir köpek bulmamız lazım. Madenci herhalde. Burada saklandığına göre. O ne ya? Gel lan gel. İlerisi aydınlık. Canavarmış. <laughs> Lan Terminatör Junior. Oğlum lan bu kadar korkacağını bilsem seni yemin ediyorum eve bırakırdım ha. Lan oğlum sen bekçiyle karşılaşmış. Beni mezara gömmüş hayvansın. Canavar manavar diye saçmalıyorsun sen.
Babacığım. Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görmüyorum demek isterdim. Terminatör Junior. Görmüyorum demeyi çok isterdim. O ne lan?
O ne? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Terminator'ın ikinci eğitim yerine ulaşmasını izledik arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi eğitim yerine ulaşana kadar başımıza bir dizi olaylar geldi. Terminatör Junior boğuluyordu. Daha sonrasında çakallarla kapıştık ve en sonunda çakallardan kaçarken gizemli mağarayı bulduk. Gördüğünüz gibi acayip tehlikeli, acayip korkunç bir yer. Ve arkadaşlar içeride korkunç bir yaratık var ve bizimkiler şu an yaratıkla yüz yüzeler. Ne diyorsunuz? Sizce neler oluyor? Yaratık ne alaka? Çünkü biliyorsunuz Terminator'ın hayatında böyle doğaüstü şeyler yok. Lakin neler oluyor arkadaşlar? Sizin düşünceleriniz neler? Bu yaratık nereden çıktı? Terminator ve Terminator Junior ne yapacak? Sizce içeride şu an neler oluyor? Terminator hala bağırıyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen bir sonraki bölümü acayip merak ediyorum. Şayet siz de merak ediyorsanız aşağıdan hemen videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Çünkü bu eğitim acayip efsane olacak ve resmen Terminator gücüne güç katacak. Tabii önce bu yaratığı yenebilirse. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Bence en mantıklısı para. Paranın açamayacağı kapı yoktur. Şurada bir milyon dolar var. Ve buradaki korumalar o kadar da fazla maaş almıyorlar. Şunu şöyle alayım. Bence ben onlara reddedemeyecekleri bir teklifte bulunursam onlar bu teklifi reddedemezler. Çünkü bu reddedilemeyecek bir teklif. Beyler, beyler bakar mısınız ya? Şşt, beyler gelin mi gel. Paranın nereden geldiği, nasıl geldiği, kimin elinden geldiği önemli değil beyler. Bu para isterseniz sizin olabilir. elli bin dolar ile araba, iki yüz bin dolar ile ev alırsınız, hayatınız kurtulur. Ee, ne diyorsunuz? Çıkartıyor musunuz beni? Aynı şeyi mi düşünüyoruz abi? Galiba aynı şeyi düşünüyoruz aynen Feyzullah. Sen şimdi o çantayı şöyle benim ayaklarımın dibine koy bakayım mahkum. Koy koy. Koy şöyle bakayım. Ah. Lan bize rüşvet verebileceğini mi sandın? Doğru sandın. Ama hapisten kaçamayacaksın mahkum. Lan ne oluyor? Ne olacak? Rüşvetini alıp hiçbir şey vermiyoruz. Dalın çocuklar. Lan lan ne oluyor? Mayıncı eşeğine döndük oğlum. Mayıncı eşeğine. Dolandırıldık lan. Dolandırıldık.